Merhaba değerli izleyiciler. Cinnettin'le haberler de yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yine birbirinden komik haberlerle sizlerin karşısındayız. Şimdiden iyi seyirler, bol tebessümler diliyoruz. İlk haberimiz Zonguldak'tan. Değerli izleyiciler, Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde demir çelik fabrikasının işçi girişinin olduğu yerde bir aracın altında bomba düzeneği bulunmuş. Polislerin olay yerine gelmesiyle gerçek ortaya çıkmış ve gülümseten bir şekilde bugün sizlere okurlarımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz bu güzel haberi. Bomba düzeneğini otomobilin altına koyan, evet yanlış duymayacağınız gibi bomba düzeneğini otomobilin altına koyan kişi sürücünün eşinin korkutmak için olduğu, yani sürücü tarafından konulduğu anlaşmış. Sürücü bomba düzeneğini otomobilin altına eşini korkutmak için koymuş. Sanırım bayağı da korkutmuş olmalı. Öyle ki olay daha da fazla büyümüş. Olay yerine gelen bomba imha ekipleri bomba düzeneğini imha etmişler. Sürücü de yine polis karakoluna götürerek ifadesi alınmış. Allah böyle eşlerden korusun diyelim sevgili eşlerimizi. Sıradaki haberimiz de İzmir'den. Ve haberimizin başlığını biz koyalım. Böyle yakışıklı tüm toplum başına. Evet, İzmir'de yaşayan, halk arasında yakışıklı Osman olarak bilinen Osman Yeğen isimli bir genç, yakışıklılığının da yardımıyla ikna gücünü de kullanarak Türkiye'ye gelen yabancı turist kadınlarıyla iletişim kurarak onları bir nevi tavlayarak Müslüman yapmış. Yakışıklı Osman'ın cazibesine kapılan yabancı turist kadınlar onların Osman'ın kendilerine Müslümanlığın tüm gereklerini anlatarak ondan hem yakışıklılığından hem de İslamiyet'in bizatihi kendisine etkilenerek Müslümanlığı tercih etmişler. Allah niyetlerini kabul etsin ve yakışıklı Osman'a da Allah uzun ömür versin diliyoruz. Allah razı olsun Osman kardeşim. Değerli izleyiciler, sonuncu haberimiz hakikaten fıkra gibi. Yok böyle bir intihar haberi. Duyup duyabileceğiniz ve hatta bizden görüp görebileceğiniz en komik intihar haberi. Haberimiz Manisa'nın Turgutlu ilçesinde geçiyor.
Olay şöyle gerçekleşiyor. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde oturan 61 yaşındaki yaşlı adam ruhsal bunalımlara girerek, evet şu an yanlış duymayacaksınız, kulaklarınızı dört açın, söylüyorum, ruhsal bunalıma girerek şişenin, maden suyu şişesinin üzerine oturarak ölmeyi bekledi. Karısının son anda gelmesiyle kurtarılan yaşlı adam psikolojik sorunlarını tedavi etmek maksadıyla Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edildi. Şimdi bu olayın ardından eşi kocasına daha fazla yardımcı olmak istediğini, olayın şokunu hala üzerinden atamadığını belirtti. Yaşlı adam ise olayla ilgili hiçbir açıklama yapmadı. Yaşlı adam şu an hastanede tedavisi sürüyor. Mümkünse bundan sonra hastane yönetimine biz de sesleniyoruz. Hatta eşine de sesleniyoruz bu yaşlı adamın. Olay o evlerde ve hastanede maden suyu şişelerini uzak tutun lütfen. Değerli izleyiciler, bugün yine Cinnettin'le K Haberler'de sizlerle birlikte olduk. Birbirinden güldürüçlü 3 haberimizi sizlerle paylaştık. Haftaya Allah nasip ederse daha komik, daha sıra dışı haberlerle sizlerin huzuruna geleceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. Hayırlı, uğurlu günler.